Lalay lalay lalay, la la lalay lalay, lalay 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 lalay, la la lalay lalay, la la lalay lalay, lalay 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 lalay. Gecenin yarısı statta uyandım. Üstümde yeşil beyaz çubuklu formam vardı. Elimde bir atkı, hayale dalmışım. Şampiyon ol Gönen'im, tüm alemi kıskandır. Köşe on tayfası, taraftarı nasıl? Böyle bir taraftarı Gönen'imde yarattı. Allah'ım daha büyük, bilir olanları. Delikanlı semtimin delidir çocukları. Sabahlar olmasın, kafam ayılmasın. Bu dünya böyle geçer tribünde anladım. Deplasman yolları, gözlerim kapalı. Girişte başlar beste, tüm stat yankılanır. Lalay lalay lalay, la la lalay lalay, lalay.